Bam Taşıt'ta gün içinde çok farklı araçlar görüyoruz ve artık aralarında elektrikli araçlar da var. Ve genellikle duyduğumuz sorulardan biri şu: elektrikli araçlarda hangi parçalar değişmeye devam ediyor? Açık söyleyeyim, elektrikli araç yedek parça ihtiyacını bitirmiyor. Sadece hangi parçaların ön planda olduğunu değiştiriyor. Evet, klasik motor tarafındaki bazı işler azalıyor. Enjektör, turbo, egzoz hattı, partikül filtresi gibi parçaları elektrikli bir araçta görmüyoruz. Dolayısıyla bu kalemlerde talepler düşüyor. Ama işin öbür tarafına bakıldığında durum bambaşka. Bu araçlarda frenden amortisöre, rulmandan farlara, stoplara kadar hepsi değişiyor. Üstelik elektrikli araçlarla beraber yeni bir alan daha büyüyor. Sensörler, kameralar, radarlar, şarj soketi ve bağlantı parçaları. Yani bakımın dili biraz değişiyor ama ihtiyaç bitmiyor. Biz Bam Taşıt'ta olaya tam buradan bakıyoruz. Müşterinin aracı ister benzinli olsun, ister dizel, ister elektrikli. Bizim için önemli olan hangi parçaya ihtiyaç duyduğu ve o parçayı doğru, uyumlu ve zamanında teslim edebilmek. Günün sonunda yaptığımız iş çok basit. Değişen teknolojiye rağmen doğru parçayı doğru araca gereksiz uğraştırmadan ulaştırmak.